Ee, öp bir tane, öp bir tane, öp bir tane. İyi.
Evet.
Küs.
Olsun Enes olsun oynasın biraz.
Pusat. Küs, küs. Küs bende, bende küs. Öp bir tane, öp bir tane, öp.
Aha küstü, aha küstü. Küstü mü Enes?
Evlilikten soğutma çabalarını izleyeceğiz.
Vermiyor mu?
Bu aralar biliyorsunuz evliler bekar, bekarlar evli olmak istiyor. O yüzden çok da zor olmasa gerek bu hikaye. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum.
Aha verdi verdi Enes verdi.
Küs. Benim, benim. Benim bu, benim bu. Benim bu.
Vermiyor mu? Ver Enes amcası ama o pusatın. Ver de ver. Ver. Ver ver ver. Ver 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 ver.
Benim, benim, benim. Benim. Git, git, git. E git, git.
Çok şık olmuşsun kanka. Teşekkür ederim kanka. Seni kanka. Oğlum o öyle olur mu ya? Bu ne bu?
Konuşma.
Yanlış giymişsin sen. Çıkar çıkar.
Ne yaptın? Ananla babanla buluşacağız diye özendik işte. Berduş gibi mi geleyim?
Çık. Berduş gibi çık.
Pusat amca sandalyeyi almış. Eve götürecek.
O yüzden sen sevgilim numarası yapacaksın.
Ya. Al kalk al.
Benim.
Kalk amcadan al onu. Kalk.
Benim, benim.
Al.
Benim.
De hayır de bakayım. Hmm, yap bakayım.
Benim.
Hayır de Pusat.
Çok şanslısınız. Harika şanslısınız. Bugün çiftlere özel çifte kumru menümüz indirimde.
Benim.
Eğlenen kumrular gibi. Hani çiftsiniz ya.
Babaya de babaya şikayet et. Babaya de sandalyeni alsın.
Biz çift değiliz.
Vurma, vurma, vurma.
Ya ben de diyorum bununla bunun ne alakası var? Bu kız sana bakmaz abi zaten. Bu kızı geçtim. Herhangi bir kız sana bakmaz.
Hayır.
Aa.
Hı-hı.
Mesela sandalye. Sen sandalyeye baktın. Sandalye sana bakmaz. Evrende hiçbir...
Tamam anladım anladım Allah Allah. Tamam pardon. Öp bir tane, öp bir tane vereceğim. Öp bir tane vereceğim.
Harika bir fırsatımız daha
Öpmezsen vermem. Öp, öp.
Gider kardeş kalır.
Bö.
Ver Enes amcası ver. Vermiyor ya.
Al. Al.
Vermiyor amca.
Geliyor dediysen
Benim, benim.
Alalım mı? Gel. Gel beraber çekelim.
Usta başı
Uuu.
Benim.
Uuu.
Allah. Ben alamıyoruz ya, gelmiyor ya, sıkışmış. Alamadık. Hadi bir daha mı deneyelim?
Benim.
Bir daha mı deneyelim? Hadi.
Benim.
Uuu.
Benim bu, vermem.
Oo. Hoppa. Allah. Tüh, gene alamadık ya.
<laughs>
Vermiyor ya.
Öf.
Of.
Allah Allah de. Allah Allah.
Uuu. Ay uuu yap. Uuu.
Ee, <laughs>
Uuu. Allah Allah. <laughs>
Aşkım, aşkın. Aslında benim aşkım ama.
Ee, vermeyeceğim.
Ve alamıyoruz ya, sıkıştırmış.
Benim.
Vermiyor. Vermiyor.
Al bu bu bu. <laughs>
Uuu.
Benim.
Uuu.
Benim. Kafa.
Uuu. Gelmiyor ya. Çok güçlü tutuyor ya.
Allah Allah.
Eh. Peki al senin olsun, istemiyorum ya. Alamadık ya. Al senin olsun ya. Of. Al ya. Of. Uf. Uf.
Benim.
Allah.
Hayır, verme.
Alamıyoruz ya. Uf. Uf.
Verme.
Sinirlendik ya.
Verme.
Uf. Uf.
<laughs> Benim benim.
Uf. Uf.
Benim.
Uf.
Ee, aşkım bekletilmeyi evet seviyorum.
Alamadık ya bir türlü ya. Alamadık ya. Vermiyor oğlum. Ben de geleyim. Hadi bir daha deneyelim hadi. Hadi bir daha. Uf. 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 Allah Allah. Allah Allah. Uuu. Of.
Tamam, tutuyor. Verme. Eve götüreceğim. Eve götüreceğim ben. Eve götüreceğim. Ver. Ver. Eve götüreceğim.
Hadi hadi.
Kurtarın artık.
Götürüyorum ben eve.
Dur bakalım. Aa, aldım aldım.
Çocuk yoruldu.
Aldım aldım. Aldık ya. Al, al bakayım, aldık aldık aldık.
Gerek yok. <laughs>
Aldık oh.
Alkış yap, alkış yap, alkış yap.
Aldık. Alkış.
<laughs>
Eee vermiyor.
Zorla almaya çalışıyor.
Vermiyor. Ee. Al. Al.
Az önce aldık, geriye niye verdin ya?
Benim, benim, benim. Benim. Bırak. Bırak benim, benim, benim. Verme. Git, git. Küs, küs.
Aha dur, zorlan aldık.
Git küs.
Aa, aldık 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 aldık.
Küs.
Aldık. Oh. Oh. Ay. Kalk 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 aldık.
Kalk aldık, kalk kalk kalk. Oley. Aha pusatını aldık. Oh. Niye veriyorsun o zaman? Niye veriyorsun ama? Ben almıyorum artık, sen geri veriyorsun.
Git küs, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Git küs. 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 Vermeyeceğim ben sana. Küs.
Ana pusat küsmüş. Kalk kalk kalk, küsme küsme.
Ee, aşkın alkol değil, alkol aşkı.
Küs, bana ne, vermeyeceğim.
Alkol ya sen utanmıyor musun bizim karşımıza alkollü geldi?
Küs. Küs, konuşma.
Yok, arsızım ben. Mesela utanmazlar bir miting yapacak olsa, bir yürüyüş yapacak olsa en önde
Sen geri veriyorsun.
Kanka burgerler geldi.
Ne demek kankalar ya? Çift bunlar, çift. Siz sevgili değil misiniz yoksa lan?
Küs.
Bir dakika, bir dakika.
Ağla.
Anlıyorum çünkü ben bunu anlarım.
Ağla.
Geldiğine göre ben de
Pusat, pusat. Oo, ne oldu anneciğim? Ne oldu? Hey, Enes aldı mı?
Veriyor. Al.
Şıp diye çözdün olayı. Şıp diye çözdün olayı. Tebrik ederim ya.
Al.
Yarım aklınla bize akıl mı veriyorsun? Makbule?
Aa.
Öp amcayı.
Aa, öp öp.
Amcanı öp oğlum.
Doğru söze ne denir ya? Ben çocuğum.
Pusat amcayı öp. Öp.
Tamam tamam ee, yanlış gelmiş. Ne olacak ki? Biz çifte
Çak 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 çak. Çak.
Hiçbir şey istemiyor.
Çatır çatır sevgiliyiz.
Tamam git küs. Küs bana ne küs. Küs ağla. Ağla.
Yazıklar olsun diyorlar be.
Ağla.
Sen yanlış anladın.
Ağla.
Çifte kumru getiriyorum.
Ağla.
Tamam hemen geliyorum.
Biraz daha ağla.
Ağla dedikçe ıı diyor da.
Biraz daha ağla. Çok ağla.
Pusat gel ağlama o gel.
Gel gel gel. Oy oy.
Çok ağla.
Gerçekten ağlamış. Gel gel babaya.
Çok ağla. Çok ağla.
Gel gel gel. Yok yok. Yok Enes amcası ya. Benim oğlum niye ağlasın ya? Pusat. Pusat seni seviyor, oynuyor ya. Niye ağlasın?
Al.
Ay.
E, veriyorum almıyor.
Oley! Gözünden yaş. Oğlum nasıl beceriyorsun öyle ağlamayı lan?
Geri bana ver. Geri bana ver.
Gözümden yaş geldi.
Geri ver bana.
Neler var ya?
Aynen öyle, neler var.
Şiddet var.
<laughs>
O kadar da değil şimdi.
Var yalan.
Öyle bir insan.
Bay bay yap. Bay bay yap.
Açma, ben bir kadına Ben vallahi bir şey yapmıyorum.
Bay bay yap. Alkış yap. Alkış.
Pusat.
Ee, gördünüz işte şiddet var. Kız sen delirdin mi?
Oğlum olur mu? Ya kızım ne saçmalıyorsun? Otur oğlum. Otur evladım. Bana vurdu ama ya. Kıyamam ya. İçim
<laughs>
Şunu iç bari. Ama bu acılıdır. İçine almış atır.
Ne istiyorsun? Kamerayı mı? Tamam, öpücük gönder. Öpücük gönder. Vereceğim, öpücük gönder. O zaman bay bay yap. Güle güle de.